Hello arkadaşlar, bugün sizlerle ben böyle bir e, yüz maskesi yaptım. Bunu deneyeceğiz. Evde elektrik olmadığı için de dışarı çıktım. Bunu denemem lazım çünkü. Şimdi başlayalım böyle. Ben bunu böyle denedim. Böyle garip bir şey. Ay gerçekten çok çirkin bir şey. İçinde yok yok gerçekten. Her şey var. Bunu böyle sürelim. Çok kötü. Zaten arkadaşlar cildimin ilk halini gördünüz. Bu bir maske ve böyle çok parlak olacağını vaat ediyor. Şöyle ben de her yerime yapayım bari parlayacaksam. Yani, ay keşke taç taksaydım. Neyse. Cildimin sağlıklı ve ışıltılı olmasına bayılırım. Yani şöyle sürelim. Ay bebek saçlarıma da geldi. Evet, bir e, bu böyle kuruyana kadar işte birkaç saat geçsin, açacağım kamerayı tekrardan bakarız. Bu arada arkadaşlar içeriğini söylemeyi unuttum. İçinde şimdi şöyle pirinç var. Pirinci birazcık suda bekletiyorsunuz. Ondan sonra bunu kaynatıyorsunuz. Sonra blenderdan geçiriyorsunuz. Ondan sonra bu böyle e, şey gibi olacak. Krem gibi olana kadar. Ben bekleyemedim. Bir gün bekledim. Ama olmadı. Sonra üstüne yoğurt ve bal koyuyorsunuz. Ve sürüyorsunuz. Böyle. Arkadaşlar şimdi kurudu. Yaklaşık kırk ya da elli dakika geçti ve böyle oldu. Görüyor musunuz? Ben böyle yapa yapa böyle oldu. Şimdi ben bunu yıkayıp geliyorum ama böyle. Şimdi gidiyorum. Ben yıkadım geldim ve kesinlikle böyle bir yumuşaklık oldu ve nemlenmiş hissediyorum. Bence bir parlama yok. Bir de güneş ışığında bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, güneşte böyle duruyor. Bence güzel ama e, çok da bence parlatmadı. Şöyle göstereyim. Ama gerçekten çok iyi nemlendiriyor. Bence denenebilir. Evet, görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.